Vakit, Allah'a yalvarmanın vaktidir. Ellerimizi sana açtık. Rahmetini bekliyoruz Ya Rab.
Ya Rab, Ya İlahel Alemin, evlerimizi, ailemizle huzuru yaşadığımız rahmet, sekinet ve meveddet mekanları eyle Allah'ım. Hanelerimize bolluk ve bereket ihsan eyle Allah'ım. Bizleri peygamberimizi örnek alarak ailesine iyi davrananlardan eyle Allah'ım. Annemizi, babamızı, eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, dostlarımızı ve bütün müminleri affeyle Allah'ım. Rahmetini onların üzerinden eksik eyleme Allah'ım. Evlenecek kardeşlerimize kendileriyle huzur bulacakları salih ve saliha eşler ihsan eyle Allah'ım. Çocuklarımızı bize, milletimize ve insanlığa hayırlı eyle. Kur'an ve sünnet üzere bir hayat yaşamalarını nasip eyle Allah'ım. Onları kazalardan, belalardan, kötü alışkanlık ve bağımlılıktan, batıl akımlardan, her türlü dertten ve şerden muhafaza eyle Allah'ım. Onlara helal, bol ve bereketli rızıklar ihsan eyle Allah'ım. Tertemiz bir hayat yaşamalarını lütfeyle Allah'ım. Çocuklarımızın mürüvvetini bizlere göster Allah'ım. Acılarını yaşatma Allah'ım. Yüzlerini hep güldür Allah'ım. Umutlarını söndürme Allah'ım.
Dualarda buluşmak için Vav Radyo.